Medya sihirbazları. Allah ile kul arasına girme diyor. Allah ile kul arasına girme. Din vicdan işidir. Neden din cüzdan işi olmasın? Cüzdanındaki helala harama bakmayacak mı din? Din hayat işi değil mi? Allah ile kul arasına girme, tamam. Zaten laisizm, kemalizm, kapitalizm, sosyalizm gibi şeytani izimler Allah ile kul arasına duvardır. Giren onlar. Allah ile kul arasına duvar istemiyorsanız İslam'dan başka bütün duvarları yıkın. Neden? İslam'ın e, emredicisi, İslam ilacını yapan Allah'tır. O Allah kulla kendi arasına giren her şeye şirk diyor. Sevgide şirk var. Sevgide. Saygıda şirk var. Kanun koymada şirk var. Bir insan eşini, çoluk çocuğunu, malını ve dünyayı, hatta peygamberini, değil şeyhini Allah kadar sevse Allah buna şirk diyor. Sevgide de ortak istemem. En çok beni seveceksin. Saygıda da ortak istemem. En çok bana saygı göstereceksin. Kullukta da ortak istemem diyor. Yani bana kul olmada başka kapılarda sizi görmek istemiyorum. Sadece benim kulum olacak. İyyâke neden küma demiyor.
Evet.
İyyâke.
Sana.
Yalnız sana, size değil yok.
Sana. Evet.
Siz yok. Yalnız sana kulluk. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derken ne diyoruz? Abduhu ve Resulü. Peygamberin liderliğini kabul için onun ilah olmadığını kabul etmen lazım. Onun için de Allah diyor ki peygambere bile iman ederken abduhu diyeceksin. Ben Allah'ın kulu ve elçisi Muhammed'e iman ettim. Şirk sihrinden toplumu kurtarmak lazım. Allah'tan başka ilah yok. La ilahe. Önce ilahları at. Olumsuzluktan olumluya geçiyor kelime-i tevhid. La ilahe. Kalbinizde ilahlar istemiyorum. Sokağınızda, hayatınızda. İllallah. Ancak Allah var. Müslümanla mü- kafiri, müşriki ayıran ayet ki bundan yargılandı mı idamla elhamdülillah. Lokman suresinin yirmi birinci ayet, ayetidir. Bu hutbeleri millet özlemiştir. Minberlerde, cami minberlerinde. Müslümanla müşriki ayıran bin defa hacca git. Buna imanın yoksa Allah katında müşriksin. Ebu Talip kadar peygamberini koruyan, yeğenini koruyan insan buna iman etmediği için cennete girmiyor. Nedir o? Lokman suresi yirmi bir. Tefsirden okuyun. Ve izâ kîle lehum ittebi'u mâ Enzelallah. Onlara dendiği zaman madem Allah yarattı, Allah yediriyor, Allah e, nimet verdi, rızık verdi, hava verdi, gökler onun, yerler onun. Ey Ebu Cehiller buna iman ettiniz. İttebi'u ma enzelallah. Allah'ın indirdiğiyle Mekke'yi yönetin. Allah'ın kısas kanunu, ceza kanunu, medeni kanun, hayat kanununa uyun. Ne diyorlar? Kalu derler ki bel asla. Devlete, hayata, dini karıştırma. Nette bima vecedna aleyhi âbâna. Biz atalarımızın izinden gideceğiz derler. İttiba iz demek. Atamızın izinden gideceğiz derler. Neden ya? Mekke'ye, o günkü Mekke'ye veya dünyanın neresine olursa olsun bir yere Allah'ın hükmü hükmettiği zaman o mele dediğimiz aristokrat takım el, çıkarlarının elden gideceğini biliyor. Çünkü o Allah her dönem faizi yasak etmiş. Her dönem kadını gömmeyi, kadına hakareti yasak etmiş. Her dönem köleliği yasak etmiş. Her dönem kumarı, zinayı, fuhşu yasak etmiş. E onlar bunu biliyor. Böyle bir nizam geldiği zaman La ilahe illallah dedin mi orada kıyamıyor.
Zül- zulüm düzeni bitecek.
Tabi, tabi, tabi.
Değil mi hocam? Resulullah'a ettikleri teklif de bununla doğru orantılı.
Tabi.
Yani gel hatta sana e, bu evet.
En güzel kızı verelim. Amcan Ebu Talip işte yanında ayrılıyor. Gel Mekke'nin kralı ol.
Evet.
Ne buyurdu? Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseniz asla.
Yani yönetim Allah'ın kurum ve kurallarının prensipleri çerçevesinde olacak.
Tabi. Zaten tabi tabi.
O zaman şirk olmayacak.
Kur'an'ın bütünü Kur'an'dır.
Hı hı.
İstediğiniz, arzu ettiğiniz sev, nefsine ağır gelen, çıkarını Allah'ın gelen reddet. Öyle bir şey olmaz. Kur'an bölünemez bir bütündür. Hayattır.